Konu anlatımı kitaplarımıza bakma imkanınız oldu mu bilmiyorum. Ee, konu anlatımının başlangıcında iki bin on üç yılından itibaren sınavda çıkan olan o konuyla ilgili, o üniteyle ilgili kaç tane soru çıkmışsa konu anlatımınızda var arkadaşlar. Yani orada bir arkadaşım, biz zaten konu anlatırken de onu açıyoruz. E, o üniteyle ilgili bu zamana kadar kaç tane soru çıkmış, ne yapmış oluyor onu görüyor. Hatta konu anlatımlarının içerisinde yine kitabı inceleme imkanınız olduysa bilmiyorum. Toplamda kitabımızın konu anlatımının içerisinde dört yüz yirmi beş tane soru var arkadaşlar. Pekiştirme soruları diye. dört yüz yirmi beş tane. Bu dört yüz yirmi beş tane soruyu biz sizle konu anlatımı yaparken, konuyu işlerken onları tek tek ne yapmış olacağız? Çözeceğiz. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bölümle ilgili sınavda çıkan soru, mesela ünite bir ile ilgili. Bakın ne oluyor? Aday bu sefer, bu sefer e, kaç tane soru gelmiş? En son sınavda ne olmuş? Burada ne yapıyor? Tamamıyla görüyor. Yine bizim konu anlatımımızın e, faydası, avantajlarından biri. Bakın burada çok az bir konu anlatımı var. İşte kavramsal çerçeveyi tanımlamışız. Kavramsal çerçevenin amacını tanımlamışız. Bölümlerini tanımlamışız. Sonra ne yapmışız? Hemen bununla ilgili örnek sorular almışız arkadaşlar. Yani kavramsal çerçevenin amacı ve statüsü hakkında hangisi doğrudur ya da düzenlenen konulardan biridir, biri değildir diye. Bu şekilde aday ne yapmış oluyor? Aday şöyle yapıyor. Aa, konuyu gördüm. Tamam. Bu konuyla ilgili sınavda çıkmış ya da çıkabilir soru ne yapıyormuş? Demek ki bu şekilde gelebiliyormuş diyor. O konu e, anlatımları tamamıyla anlaşılabilir. Biz zaten derste de bunları e, karşılıklı çok rahat anlayabileceğimiz şekilde anlatacağımızı düşünüyoruz, öngörüyoruz. Bir sorun olmayacak. Şimdi örneğin biz bugün sizinle ders yaptık. Şimdi nasıl ders çalışacaksınız onu söyleyeceğim. Biz bugün sizinle ders çalış, ders yaptık arkadaşlar. Derste neyi işledik? Diyelim ki ünite biri işledik. Ünite birde az önce de ifade ettiğim gibi konu anlatımının içerisinde bizim zaten neyimiz var? Derste çözdüğümüz sorularımız var. Kitabımız şu. Ee, kitabın ön tarafı bu şekilde mavi konu anlatımı arkadaşlar. Bunu da geçen bazı arkadaşların tavsiyesi üzerine hocam ters yüz yapın dediler. Tersten çeviriyorsunuz. Şöyle bu sefer de soru bankası. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Beğenmediyseniz bir sonraki dönem değiştirebiliriz bunu. Ama geçen dönem böyle bir e, epey arkadaş istekte bulununca biz de bu şekilde yaptık.
Öyle olmasa beğenmediniz mi Nazlıcan Hanım? Yani şöyle, konu, bunun sebebi şu. Hocam iş yerine götürüyoruz. Konu anlatımını götürüyoruz. Soru bankasını evde unutuyoruz. Soru çözeceğiz diye. Hiç yoktan tek kitap olduğu için istenilen yere götürülüyor. Yani ofiste unuttum şu bu muhabbeti olmuyor diye. Evet, tek kitap böyle bir tavsiye olundu. Onun için ters yüz. Yoksa sayfa anlamında da zaten biliyorsunuz kalın bir kitap. Ee, toplamda dört yüz yirmi beş tane burada konu anlatımında soru var. Soru bankasından da iki yüz yetmiş beş var. Yani bu kitabımızda yedi yüz tane soru var arkadaşlar. P D F yok. Anlatacağım şimdi. Anlatacağım bir saniye arkadaşlar. Koza da, ona da geleceğim. Hemen ona da geleceğim. Şimdi bu e, çalışmanız şöyle olacak. E, diyelim ki ben bugün birinci dersi işledim ya. Birinci ders ünite biri işledim. Hemen arkasında soru bankası. Siz o soru bankasından ünite birin sorularını ne yapacaksınız arkadaşlar? Çözeceksiniz. Şöyle açayım hemen onu da. Bakın ünite bir ile ilgili sorular var. Altında zaten bunların cevapları var arkadaşlar. Altında cevapları var. Ama ben özellikle ne yaptım? Bunların da yani soru bankasının sor, sarının ama mavinin değil, pekiştirme sorularının değil. Bunların da çözümlü videolarını yaptık. O da sistemde yüklü arkadaşlar. Yani isterseniz girip dinleyebilirsiniz. Ee, bunu şöyle, ben aynı gün yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sebebi şu, zaten o gün dersi dinlediniz. Bir sonraki gün zaten salı günü dersiniz yok. Hani diyelim ki çarşamba günü de denetim dersiniz var. Salı günü değerlendirebilirsiniz. Ya da çarşamba günü denetime girdiniz, perşembe günü de değerlendirebilirsiniz. Çünkü boşluğunuz var. Bunun dışında bakın, e, geçen dönem uygulamasını yaptık arkadaşlar. Doğru yanlış uygulaması diye bizim online online modülümüz var. Doğru yanlış diye. Orada ciddi manada soru paylaştık. Ee, onu da şöyle yapacağım. Onu tabii sonraya konu anlatımlarına başladıktan sonra aktif ettik. Ee, yazılımcı arkadaşa bizim önerimizle yaptırdık onu. O da konu anlatımıyla eş, eşdeğer gidecek. Doğru yanlış. Bunu mesaj olarak bildireceğim zaten size. Yani bugün birinci üniteyi işledik değil mi? Birinci üniteyi işledik. Hemen onunla ilgili doğru yanlış uygulaması yüklenecek sisteme arkadaşlar. Siz kitabınızdaki soruların dışında, soru bankasının dışında girip ne yapmış olacaksınız?
Ne yapmış olacaksınız? Doğru yanlış uygulamasının da sorularını çözeceksiniz. Bunun dışında Oku Geç diye bir uygulama daha ekledi arkadaşlar. Oku Geç. Onu da ne yapmış olacağız? Onu da oradan yüklemiş olacağız. Bir şey daha söyleyeyim. Ee, konu tekrarı yapmamız gerekir mi diye. Konu tekrarını kendi bireysel çalışmanızla yapabilirsiniz. Ama ben bu dönem şöyle bir şey düşünüyorum. Her şeyi söyleyeyim mi söylemeyeyim bilmiyorum. Ee, çünkü bazıları bazen de söyleyince hemen bazıları taklit etmiş oluyor. Neyse söyleyelim. Arkadaşlar gün dersin özeti diye bir çalışma yapacağım. Dersin özeti. Yani biz birinci derste size anlattığımız kısımlar var ya. Ben bunu geçen dönem düşündüm. Hatta bir beyefendiyle de konuşmuştuk yapalım diye. Fakat icraata geçiremedik. Fakat bu dönem öyle bir şey düşünüyorum. Birinci dersle ilgili e, mesela kaç saatlik ders yaptık? iki saat, üç saat. Onun özeti şeklinde, yani nedir? beş dakikalık, bilemediniz en fazla on dakikalık bir video şeklinde arkadaşlar. Yine böyle bak burası bu önemli, burada buna dikkat etmeniz lazım diye. Bu da ne yapmış olacak? Dersin özeti. Yani o konularla ilgili mutlaka bilinmesi gereken hususu yine videoyla çekip kayıttan sisteme yükleyeceğim. Bilginiz olsun. Bence de çok iyi olur. Evet, yani bu. Bunun dışında az önce arkadaşımız söyledi. Ee, elektronik e-sınav geliyor biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal bu dönem bizde de olabilir. E-sınav uygulamasını biz yapacağız. Onun dışında online testler yapacağız. Yani biraz daha sistemi, onları bazı arkadaşlar elimde kağıt olmayınca, çıktı olmayınca ben yapamıyorum deyip eleştiri getirenler olmuştu bize. Fakat yapabilecek bir şey yok. Bazı arkadaşlar da hocam biz işte büyük şehirde metrobüse biniyoruz, metroya biniyoruz. O iyi oluyor, hiç yoktan uygulamayla telefonda girip çözüyoruz soruları diye. Vallahi müsait olan arkadaşlar girsin baksınlar. O şekilde onu da ifade etmiş olayım. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ben bunu her dönem söylüyorum. Ee, bu dönemde yaptım birkaç arkadaşa da. Ya bu canlı yayınlara girmeyen arkadaşları mesela belli ben takip ediyorum. Zaten bizde şey var, ders takip sistemi var. Biz onu görüyoruz. Hatta yarın dersler başladığında sizin kendi modülünüzde kendi performansınızı görebileceğiniz yerler de var arkadaşlar. O, onun yeri geldiği zaman onu anlatacağım. Yani e, hangi derse katıldınız, katılmadınız, kendi başarı grafiğiniz nedir onu da orada kendiniz, herkes bireysel olarak görebiliyor. E, dediğim gibi o dersler tam başlayınca, sorular yüklenince, denemeler yüklenince onu aktif bir şekilde görürsünüz. E, yukarıda e, dersler başlayınca Tülay Hanım'ın soru klasöre takardık, evet. Bunun dışında arkadaşlar bizim fasikül deyince e, sistemde muhasebe standartları için konuşuyorum yine. E, diğer dersleri diğer derslerde konuşacağım.
Ders notlarım kısmından, ama muhasebe standartları için düzenledik onu az önce. Ders notları klasör kısmından tıkladığınızda, klasör kısmına tıkladığınızda e, T M S on beş fasikül deneme diye bir kitap daha yükledik. Onu P D F olarak yükledik arkadaşlar. Neden P D F olarak yüklediniz? Ya bununla ilgili geçen dönem kurum bazı yerlerde sorun çıkarmış. Yani e, haklıdır, haksızdır bilemem. E, bu telifle ilgili arkadaşlar sorun var. Kitap basılması ile ilgili. Bunların içerisinde de çıkmış sorular olduğu için e, biz onu e, kitap şekline getirmedik. Çünkü kitapla ilgili ciddi manada sorun oluyor. K G K'da aramıştım ben. Ye, şey telifle ilgili de yetki vermiyorlar. Ders e, ders notlarım video e, ders notları klasör Müyesser Hanım. Ders notları klasör. Orayı tıkladığınızda zannedersem ikinci ya da üçüncü kısımda duruyor. on beş fasikül deneme diye arkadaşlar dört yüz tane de soru orada var. Bunun da çözümlü videolarını yükledim. Geçen dönemden vardı. Birkaç tanesi eksik, onu söyleyeyim. Onun da çözümlü videolarını devam ettireceğim. Yani yok, bunlar silinmeyecek tabii ki. Soru bankası duruyor. Bu da fasikül de duruyor. Zeynep Hanım, bir problem yok. Sadece konu anlatımı. Orada da konu anlatımını biz sıfırdan anlattığımız için onlar kaldırılacak. Bilginiz olsun. Ya şöyle e, şöyle bir konuşayım arkadaşlar. Şimdi bazılarını zannedersem o da dursun diyenler var değil mi? Heh, tamam, onu bir konuşayım ben arkadaşlarla. E, yani <laughs> onun bir sakıncası var mı? Bize ek maliyet anlamında ne kadar bir maliyet getirecek? Çünkü bulutla ilgili her video belli bir gigabyte alan taşıyor. Ondan dolayı ben hizmet aldığımız firmaya da hak veriyorum. Maliyetler bugün artmış durumda. Onlar da başka firmaya server ücreti ödüyorlar. Yani bence de karışır diye düşünüyorum ama bir bakalım, bir arkadaşlarla da konuşacağım. Hem önden fikirli olmayalım. Tamam, onu konuşacağım. Soru çözümleri duruyor. Fasikül de duruyor arkadaşlar. Fasikülde de biliyorsunuz yüzde yüz bilinmesi gereken yüz soru var. yüzde yüz bilinmesi gereken yüz soru. Onu ben beş fasikül halinde yaptım. Onun dışında muhasebe geçen dönemde on taneydi. Bunu on beşe çıkardık. Ee, burada da yüz, yüzde yüz bilinmesi gereken sayısal sorular var. dört tane de sayısal soruyu buraya ekledim arkadaşlar. Onun dışında iki bin yirmi bir bir iki, iki bin yirmi iki bir iki, iki bin yirmi üç bir iki diye toplamda altı tane son altı dönemde çıkmış olan sorular var.
Ve bunların da tek tek çözümlü videoları sistemde var arkadaşlar. Bazılarında eksiklik olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü canlı yayında çözmüştüm şu soruları. Zaten şu en son dönemin sorusu. Bunu yapmadık. Şunu canlı yayında çözmüştüm. Şu olabilir. O canlı yayında çözdüklerimi hani kafanız karışmasın diye tekrar kayıttan çözümünü yapacağım birkaç güne kadar. Ama şöyle söyleyeyim. Şu anda bizim size gönderdiğimiz konu anlatımı arkasında soru bankası artı işte geçen dönem biz bu denetimin de muhasebe yok elimde kalmamış. Ee, bu bunu bir sisteme yükledik arkadaşlar. on beş tane diye. Şu anda bu üç kitapta toplamda bin yüz tane soru var arkadaşlar. bin yüz tane soru. Ee, bu bin yüz tane soru bence fena bir soru sayısı değil. Bunun dışında ne yapacağız? Soru kampında soru kampında soru çözeceğiz. Geçen dönem soru kampında çözdüğümüz sayı zannedersem bir dört yüz beş yüz civarındaydı. Yanlış hatırlamıyor, hatırlamıyorsam. Ama ben şunu söyledim. E, iki binden aşağı bildiğim kadarıyla e, bizim dışımızda da kaç tane soru çözeceğini kamuoyuyla paylaşan arkadaşımız olmadı. Ben öyle biliyorum. iki bin tanenin altında soru çözmezsiniz arkadaşlar. Ee, onu da ifade etmiş olayım. Deneme sınavı, hem elektronik deneme sınavı yapacağız, e-sınav yapacağız. Sistemde var, altyapısını oluşturdu arkadaşlar. Hem de e, şey itibariyle normal deneme sınavları da yapmış olacağız. Burada bir de şunu yapacağım, ek, ek bir şey yapacağım. Daha önce arkadaşlara söyledim, kayıt aşamasında, hatta Tülay Hanım da hatırlıyordur. Muhasebe kayıtları ile ilgili arkadaşlar sınavlarda soru gelmeye başladı. Sadece muhasebe kayıtları ile ilgili, bak sadece muhasebe kayıtları ile ilgili daha önceki bizim çözdüğümüz sorular var elbette de çıkmış sınav sorularının dışında yevmiye kayıtları, evet, onların dışında da çıkabilir tarzda başlı başına belki bir derste yetmeyebilir, iki ders sadece onunla ilgili. Yevmiye kayıtları nasıl yapılır ama bütün T M S, T F R S'lerle ilgili böyle bir çalışma başladım. Onu da paylaşmadım. Yakın zamanda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim.